Rüyada yılan görmenin on anlamı nedir? bir. Gizli düşman. Rüyada yılanın görülmesi, çevrenizde size karşı düşmanlık besleyen, sizi kıskanan veya zarar vermek isteyen kişilere işaret eder. Dikkatli olmanız ve güvenilir olmayan kişilere karşı tedbirli davranmanız gerekebilir. iki. Geçim. Yılan, rüyada geçim ve rızkın bolluğuna işaret eder. Ayrıca maddi sıkıntıların sona ereceği ve bereketli bir döneme girileceği anlamına gelir. üç. Esenlik. Yılanın rüyada görülmesi, esenlik ve huzura kavuşma anlamına gelir. Olumsuz durumların sona ereceği ve sakin bir dönemin başlayacağı şeklinde yorumlanır. dört. Yöneticilik. Yılanın rüyada görülmesi, yöneticilik veya liderlik yeteneklerine sahip olacağınızı ve toplum içinde önemli bir konuma geleceğinizi işarettir. beş. Ordu komutanlığı. Rüyada yılan görmek, askeri veya güçlü liderlikle ilgili bir rol üstlenmeye işaret eder. Sorumluluk sahibi olacağınız bir göreve atanacağınızın işaretidir. altı. Baht. Yılan, genellikle rüyada baht açıklığına ve şansın sizden yana olacağına işarettir. İşlerinizde başarı elde edeceğiniz bir döneme gireceğiniz şeklinde yorumlanır. yedi. Kadın. Rüyada yılanın görülmesi, kadınlarla ilgili konularda dikkatli olunması gerektiğini ve ilişkilerde sorunlar yaşanabileceğini gösterir. Aynı zamanda kadınlarla ilişkilerinizde güvenilir ve anlayışlı olmanız gerektiğine işaret etmektedir. sekiz. Murat, isteklerin gerçekleşmesi. Yılanın rüyada görülmesi, uzun süredir beklediğiniz bir isteğinizin gerçekleşeceğine ve arzularınıza kavuşacağınıza delalet eder. dokuz. Erkek evlat. Rüyada yılan görmek, erkek çocuk sahibi olmak veya var olan erkek çocuğunuzla ilgili sevinçli gelişmeler yaşamak anlamına gelmektedir. on. Sel, sel suyu. Rüyada yılan ve sel suyunun birleşmesi, ani ve güçlü duygusal değişimler yaşanacağına, duygusal bir fırtınanın habercisidir. Bu dönemde duygusal yönden hassas olmanız gerekir. Daha fazla rüya tabirleri için abone olmayı unutmayın. Bize desteklerinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.